Gelmek. Bu benim evim.
Bu ev senin olduğu kadar benim de. Evlendikten sonra buraya gelmeliyiz.
Ne oldu Mine, neden durdun?
Hiçbir şey.
Üst kata götür.
Ama Hüsna. Misafir odası alt katta.
Sen benim ailemsin, misafir değil. Burada istediğin kadar yaşayabilirsin.
Ancak, Hüsna bir gün gitmeliyim.
Gerçekten. Ya gerçek kardeşin sana bunu söyleseydi? Onunla yaşamanda da sorun olur mu?
Burada yaşamakta bir sorunum yok.
Ne yemek istersin söyle, bunu yapacağım.
Bu kadar çaba sarf etmene gerek yok. Ben aynı Mine değilim zaten. Takip etmem gereken bir diyet listem var. Salata gibi bir şey.
İlk defa ailemden biri evime geldi.
Senin ailen olduğumu söyledin ama yine de bir yabancı gibi davranıyorsun. Yani ailen için böyle şeyler yapmana gerek yok. Neye ihtiyacım varsa kendim alırım.
Tamam.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de mutluyum. Kim çağırıyor?
Hiçbir şey. Yanlış numara.
O zaman bu numarayı engelle.
Kaç numarayı engelleyeceğim? Hiçbir fikrin yok. Bir aktrisin hayatını yaşamak ne kadar zor.
Anladım.
Bu arada Nait Hanım nerede?
Ali ile onun arasında bir kavga olmuştu. O evi terk etti.
Tamam. Bu senin için iyi. Şimdi tüm evi yönetiyorsun.
Mine yok. Gittiği için mutlu değilim, aslında üzgünüm.
Hüsna, çok iyi olmamalısın. Diğer insanların avantajınızı kullanmaya başlaması.
Bu konuda farklı ideolojilerim var. Bence. Başkalarına iyilik yaptığında, sana asla zarar veremez veya seni incitemez.
Tamam. Nasıl istersen. Bunu senin iyiliğin için söylüyordum.
Salatadan başka bir şey yemeyeceksin, çay içer misin?
Yaparsan alırım. Hüsna, hava atıyorsun. Ama belki unutuyorsun. Burası benim yerim. Bu benim evim. Senden her şeyi geri alacağım.
Biliyorum. Ali gibi seni benden almak istiyor. Ve kızım benden çok düşmanıma inanıyorsa. Daha sonra. Sonra anne, hayatımın amacı ne?
Anne neden böyle şeyler söylüyorsun?
Anne yapmak zorundayım. Hayatımı Hüsna'nın verdiği sadaka ile yaşamamı istiyorsan. Ölürsem daha iyi. Tamam. Öldüğümde artık seni durduramayacağım.
Anne gerçekten üzgünüm.
Anne yok. Ölmek istiyorum. Yaşamak istemiyorum.
Anne. Gerçekten üzgünüm. Anne lütfen beni affet. Bir daha asla Husna ile görüşmeyeceğim. Sen öyle dersen yüzünü bile görmem. Anne benim senden başka kimsem yok.
Anne yok. Bunu benim baskım altında söylüyorsun. Hala Hüsna'nın haklı olduğuna ve benim yanıldığıma inanıyorsun.
Hayır. Hayır anne. Anne. Senden daha önemli kimsem yok. Söz veriyorum. İnan bana.
Ne düşünüyorsun?
Bunu merak ediyordum. Ali beni burada görünce nasıl tepki verecek? Ya sana kızgınsa?
Neden kızacak? Bana kendisi izin verdi.
Çünkü ona gerçeğin yarısını söyledin. Ona burada olduğumu söylemedin. Ve beni burada gördükten sonra sana kızabilir.
Hayır, sana kızmaz.
O beni seviyor. Ve ben de. Bırak onu. Sana odanı göstereyim.
Evet tabii ama önce odanı göreceğim. Nasıl olduğunu göreyim.
Gelmek. Bu bizim odamız.
Çok güzel.
Bundan sonra. Bu senin odan. Ve ben de. Bu odayı dekore etmeni istiyorum. Burada yaşamak zorundayız. Burada her şeyi seçeceksin. Yatak, kanepe, iç mekan, mobilya, renkler, her şey dahil. Her şeyin içinde. Seni görmek istiyorum. Benim için başka hiçbir şeyin önemi yok. Başka hiçbir şey senden daha önemli değil.
Beni çok mu seviyorsun?
Evet Tamana. Hiçbir şeyi senden daha fazla sevmedim. Hayatımda.
Seni seviyorum. Çok güzel oda.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Sadece düşünüyordum. Bu odada senin ve Ali'nin resmi yok. Evlilik resmi diyorum.
Biliyorsun. Evli olduğumuz durum. Fotoğraf çekecek zaman bulamadık.
Evet biliyorum. Ama yine de bunlar evli bir çift için önemlidir. Demek istediğim, bir erkeğin hayatında bir değişiklik yoksa evliliğin ne anlamı var?
Ekrem.
Selamlar efendim.
Selam Hüsna nerede?
Efendim o üst katta misafirle birlikte.
Ona burada olduğumu söyle.
Anne beni affet.
Bu ne anne? Benim onurum umrunda değil. Ali ne düşünürdü? Karısından yalvarıyoruz.
Anne Ali böyle düşünmez. İnan bana. Anne Ali ile bir kez konuş. Biliyorum ki kabul edecek. Ve sen bana hep Hüsna'nın Ali'yi saptırdığını söylerdin. Gerçekten böyle düşünüyorsan, o zaman kendin için düşün. Neden bir yabancının yolumuza çıkmasına izin verelim? Onunla bir kez konuş. Biliyorum. Sana uzun süre kızgın kalmayacağına.
Anneyi biliyorsun. Kötü zamanların iyi bir yanı vardır. O insanları tanımanızı sağlar. Bir zamanlar sevdikleriniz olduğunu iddia eden.
Anne intikamını Ali'den değil kendinden alıyorsun. Sen yaşlısın. Ondan özür dile. Bunu biliyorsun. Bizi beladan kurtarabilecek olan odur. Tamam. Ondan özür dileme. Ve egonuz için kendinizi ve beni feda etmeyin.
Bu arada, Ali sana iyi davranıyor mu?
Ali çok güzel. Benimle çok ilgileniyor.
Sadece umursa. Demek istiyorum. Aşk ve sorumluluk arasında bir fark var. Şimdi, söylediklerimi hissetme. Sadece söylüyordum çünkü sana değer veriyorum.
Biliyorum Mine. Her zaman beni önemsiyorsun. Gelmek.
Hanımefendi efendim burada.
Tamam, geliyorum. Beni bekle, sonra seni arayacağım. Sadece beni bekle. Döneceğim.
Geldin.
Evet.
Ben sana çay yapayım mı yoksa yemek mi getireyim?
Yemek yiyeceğim ama önce bana şunu söyle. Yanınızdaki misafir kim? DSÖ. Ailenden kim geldi? Kimi tanımıyorum.
Onu biliyorsun. Önce sen tazelen, sonra yemek masasında buluşuruz.
Ama Hüsna bilmeliyim ki evimize gelen. Kim o?
Tamam. Sana söyleyeceğim ama bana kızmayacağına söz ver.
O zaman kim?
Ben sana öyle demeyeceğim, önce bana söyle. Bana kızmayacağına.
Tamam söz ama kim o?
Aşağı gel.
Hüsna ne yaptı? Tamanna'yı eve getirmemeliydi. Şimdi ne yapacağım? Husna'ya Tamanna'yı buradan çıkarmasını nasıl söylerim? Benimle aynı fikirde olmayacak. Bana sorular soracak. Ona ne cevap vereceğim? Onun görüşüne göre. Tamana ile herhangi bir ilişkim yok. Daha sonra. Onu evden çıkarmam için bir sebep yok. Onu evden çıkarmak için. Neyse. Tamanna'nın bu evde olmasını istemiyorum. Hüsna'ya açıklayacağım. O beni anlayacak. Ve Tamana. Merhaba. Kim o? Madem konuşmak istemiyorsun neden arıyorsun?
Merhaba. Ali. Ben senin teyzenim konuşuyorum.
Teyze sen.
Nasılsın?
Hayatımı mahvettikten sonra bana nasıl olduğumu soruyorsun.
Ali ben. Biliyorum ki. Ne yaptımsa. Çok yanlıştı. Beni affet lütfen. Ben seni çok kırdım.
Acıtmak. Teyze, incinmek çok küçük bir kelime. Hayatımı mahvettin. Aşkımı benden aldın. Çok fazla acı. Etrafım bir sürü dertle çevrili. Bu hep benimle kalacak. Tüm hayatım boyunca. Keşke bu gerçeği bilmeseydim. Kaderim olarak kabul ederdim. Ben. Bu gerçeği nasıl kabul ederim? Hayatımı mahvetmekten başka kimsenin sorumlu olmadığını. Ancak. Teyzem gibi annem.
Nasıl kabul ederim? Söyle bana teyze. Nasıl?
Ali'yi tanıyorum. Ben ne yaptımsa. Bu çok yanlış. Lütfen, lütfen beni bir kez affet. Beni affet Ali.
Nasıl affederim teyze? Nasıl affederim? Senin yüzünden bu kavşakta duruyorum. Yolu da göremiyorum. Ne de hedef. İstesem de seni affedemem.
Sen ne yaptın?
Bunu bana mı soruyorsun? Sen ne yaptın? Neden Tamanna'yı buraya getirdin?
Tamanna'yı sokakta buldum. O çok kötü durumdaydı. Biliyorsun. Artık teyze yok, bu zavallı kadın nereye gidebilir?
Bu yüzden onu buraya getirdin. Kime sordun? Söyle bana.
İznini istedim.
İzin istedin. Husna bana Tamanna'yı sorsaydın. Sana asla izin vermezdim, bunu biliyorsun.
Ama Ali onun birkaç gün burada kalmasında ne sakınca var?
Sizce sorun yok mu?
Ali.
Yeter Hüsna. Tamanna'yı bu evde tutamam. Ona buradan gitmesini söyle.
Ali bunu ona nasıl söylerim? Onu daha bugün eve getirdim. Ona aniden gitmesini nasıl söyleyebilirim?
Gerçekten. Söyleyemezsin. Sorun değil. Ona söyleyeceğim.
Ali. Neyin var? Burada kalmasındaki sorun nedir?
Onu bilmiyorum ama onu burada tutmayacağım.
Ama neden Ali?
Benim ve Tamanna'nın ilişkisinin ne olduğunu biliyorsun. Hiçbir kadın eve böyle bir kadın getirmez. Evli hayatına zarar verebilecek.
Ali hayatım. Hayatım ve evim senin sayende. Hayatım o kadar zayıf değil. Ve Meena'yı biliyorum. Beni çok seviyor. Onunla ilişkin olduğunu biliyorum ama. Şimdi sen benim kocamsın. Ve seni bu şekilde görüyor.
Her neyse. Tamana bu evde kalmaz, bu benim son kararım.
Ali sakince konuşabiliriz. Nereye gidecek?
Bilmiyorum, onu hemen evden çıkar.
Ali ben bunu yapamam. Benden başka ailesi yok.
Gerçekten. Tamam o zaman. O zaman buradan gideyim.
Ali. Onu nasıl ikna ederim? Ya Ali Meena'ya bir şey söyleseydi? İncinmiş hissedecek. Ve buradan git, ne yapmalı?
Bu ne anne? Ağlıyorsun. Bir şey mi oldu?
Hiçbir şey.
Bir şey oldu. Önceden iyiydin. Şimdi ağlıyorsun.
Israr ediyordun. Ali aramalıyım. Ben de onu aradım.
Gerçekten. Aramayı cevapladı mı?
Evet.
Ne dedi?
Bunu söylüyordu. O hala. Benden hala nefret ediyor. Ve yüzümü görmek istemiyor.
Hüsna'ya büyük inancın vardı. Şimdi gör. Ali'yi bize karşı büyük bir nefretle doldurdu.
Anne, neden Hüsna'yı suçluyorsun? Hüsna, Ali'nin kalbinden geçenleri kontrol edemez. Hüsna'nın bunun üzerinde kontrolü yok.
Bu onun hatası. Eğer bizi evden çıkarabilirse, Ali'yi bizden nefret ettirebilirse, daha sonra Ali'yi de ikna edebilir. Anne Hüsna seni kandırabilir. Ama ben değil.
Anlamıyorum. Hüsna hakkında neden bu kadar olumsuz düşünüyorsun? Hüsna her zaman bize yardım etti.
Ondan yardım istemiyorum. Onun yardımını istemiyorum. Sen neden anlamıyorsun? Herkesin önünde iyiymiş gibi davrandığını mı? Ve evde. Ali bizim hakkımızda kötü şeyler söylüyor olmalı. Bak ikisi de karından nasıl para dileniyor.
Ama anne.
Bu kadar anne yeter. Git ve parayı ona geri ver. Ve eğer gitmediysen o zaman, daha sonra bu parayı iade etmesi için başka birini göndereceğim.
Nedir bu terbiyesizlik?
Gerçekten. Bunun uygunsuz bir davranış olduğunu düşünüyorsun. Yaramazlığımı çok severdin.
Yolumdan çekil.
Ali yok. Sen ve ben aynı yolda yürüyoruz. Ama şimdi yolunu değiştirmek istiyorsun.
İstediğini yapmana izin vermeyeceğim. Hüsna'ya sen karar verebilirsin ama bana değil. Niyetinde başarılı olmana izin vermeyeceğim.
Ama başardım Ali. Buraya senin evine geldim. Ve aynen öyle bir gün ben de senin hayatına gireceğim. Önemli değil. İstesen de istemesen de.
Hüsna'yı kandırmaktan utanmıyorsun. Sen. Onun saflığından yararlanmaktan utanmıyorsun.
Ancak onu aldatıyorsun. Ve beni suçluyor. Vay.
Seninle konuşmak istemiyorum. Git buradan, seninle bir alakam yok.
Ali yok. Benimle olan ilişkin asla kimseyle yapılamaz.
Tamana senden nefret etmeye başladım.
Bu iyi. Beni seviyorsun. Ve sen de benden nefret ediyorsun. Her duygu. Bu seninle ilgili. Sadece benim hakkım var. Sadece benim.
Tamana sözlerine aldanmayacağım. Artık değil.